Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Matematik testi A kitapçığı birinci soruyla başlayacağız arkadaşlar. Önce sorumuzu detaylı bir şekilde okumamız lazım. Şimdi sayıların basamak değerlerini göstermek için aşağıdaki harfler kullanılmış. Ve bize bir örnekte demiş ki bakın arkadaşlar 12 sayısı. Şimdi 12 sayısına baktığımız zaman arkadaşlar 12 sayısının birler basamağındaki rakam kullanılacak şey harfimiz A. Ama rakam olarak 2'yi gösterdiği için bu A rakamını 2 kere kullanmamız anlamına geliyor. Onlar basamağındaki harfimiz B, onlar basamağımızdaki sayımızın rakamımız da 1 olduğu için B harfini bir kere kullanmamız anlamına geliyor. Bu mantıkla da arkadaşlar şuradaki 435.709 sayısını arkadaşlar kaç tane harf kullanarak oluşturacağımızı soruyor. Şimdi mantıken düşündüğümüz zaman arkadaşlar bizim burada kullanacağımız harfler her basamaktaki rakamın değeri kadar olduğu için o zaman baktığımız zaman birler basamağı 9 olduğu için birler basamağındaki harfimiz de A olduğu için 9 tane A kullanacağız. Onlar basamağı 0, onlar basamağındaki rakamımızda harfimiz de B olduğu için 0 tane B yazmama gerek yok. Herhangi bir harf kullanılmayacak. Yüzler basamağımızda C var arkadaşlar. Rakamımız da 7 olduğu için 7 tane C. Binler basamağımıza baktığımız zaman binler basamağımızdaki harfimiz D harfi, rakamımız da 5 olduğu için arkadaşlar 5 tane D. 10 binler basamağımızdaki arkadaşlar harfimiz 3, rakamımız da 3 olduğu için 3 tane E. Son olarak da 100 binler basamağı arkadaşlar F harfinde rakamımız da 4 olduğu için 4 tane F harfi kullanılacak. Bunların hepsini topladığımız zaman arkadaşlar toplamda 28 tane harfimiz. Evet arkadaşlar, matematik A kitapçığı ikinci sorusuyla devam ediyoruz. 2021 yılı Eylül ve Ekim aylarındaki Atabey Okulları sosyal medya hesaplarındaki profil görüntülenme sayıları yukarıdaki tabloda verilmiş. Diğer aylardaki profil görüntülenme sayıları ise aşağıdaki bilgilere göre arkadaşlar belirtilmiştir. Şimdi Ekim ayında demiş ki Twitter profil görüntülenme sayısı bir önceki aya göre 725 artmış. Şimdi bir önceki ayımıza bakalım. 2519. Hemen 725 kişi arttırıyorum. Şuraya yazalım. 2519 2519 725 kişi arttırmışız arkadaşlar. 9 5 daha 14, elde var 1, 2 1 daha 3, bir de elde vardı 4. 5'ten 7 çıkmaz. Yandan çıkmaz gerçi toplama işlemi. 5 artı 7 12, elde var 1. 2 bir de elde vardı 3. Yani 3244.
Diğerine bakalım. Ekim ayındaki Instagram profili görüntülenme sayısı ise mantıken bir önceki göre 449 azalmış. Yani 2651'den 449 azaltacağız arkadaşlar. Yani çıkartma işlemi yapacağız. 1'den 9 çıkmaz. Buradan bir elde aldık. Burada 4 kaldı arkadaşlar. Burası 11 oldu. 11'den 9 çıktı. 2. 4'ten 4 çıktı. 0. 6'dan 4 çıktı. 2. 2'yi de aynen aşağı indirdik. Buradaki arkadaşlar bizim için Ekim ayındaki Instagram görüntülenme sayısı da buymuş. Bize de bunu soruyor zaten. Ekim ayındaki Twitter ve Instagram'lar arasındaki fark. Yani arkadaşlar 3244'ten 2202'yi çıkarmamızı istiyor. 4'ten 2 çıktı 2. 4'ten 0 çıktı 4. 2'den 2 çıktı 0. 3'ten 2 çıktı 1. Yani 1042 doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, matematik A kitapçığı 3. soruyla devam ediyoruz. Şimdi yukarıda bir arkadaşlar ifadeler verilmiş. Yukarıdaki verilen sıralamanın doğru olabilmesi için kare yerine yazılabilecek en büyük rakam. Yani biz arkadaşlar kareye öyle bir sayı yazacağız ki 48.376'dan küçük olacak şekildeki en büyük. Zaten şıklarımıza baktığımız zaman 1, 2, 4 ve 3 sayılarımız var. Şimdi mantıken düşünelim. En büyükten başlayalım. 4'ü yazdığımı düşünürsem 48.456 otomatikman diğer sayıdan büyük olacağı için bu bizim için doğru cevabı vermiyor. Aynı şekilde diğeri şıkkımız olan en büyük olan 3'ü denediğimiz zaman arkadaşlar 48.356 48.376'dan küçük olacağı için A kare yerine yazmamız gereken en büyük sayı 3 oluyor. Tabii ki diğer 2 ve 1 şıkları da doğrudur ama en büyüğü sorduğu için biz... Evet arkadaşlar, A kitapçığı 4. soruyla devam ediyoruz. Şimdi yukarıdaki tabloda bir Luna Park'a hafta sonu gelen kişi sayıları verilmiş. Cumartesi ve pazar günleri öğleden önce ve öğleden sonra olmak üzere. Pazar günü gelen kişi sayısı cumartesi günü gelen kişi sayısından 200 fazla. O zaman benim önce cumartesi günü buraya toplamda kaç kişi geldiğini bir bulmamız lazım. Yani 1290 ile öğleden sonra gelen 1350'yi toplamamız lazım arkadaşlar. 0, 9, 5 daha 14, elde var 1, 3, 2 daha 5, bir de elde vardı 6, 2640. Pazar günü gelen kişi sayısı bu cumartesi günü gelen kişi sayısından 200 fazla olduğu için 200 ekledim.
0, 4, 6, 2 daha 8, 2. Yani şuradaki biz pazar günü toplamda biz 2840 kişi geldiğini bulduk. Bize de öğleden sonra gelen kişi sayısını sorduğu için toplam sayıdan öğleden önce gelen 1010'u çıkarmamız lazım. Yani 2840'tan 1010'u çıkardığımız zaman arkadaşlar 0, 4'ten 1 çıktı 3, 8'den 0 çıktı 8, 2'den 1 çıktı 1. Yani 1830 olan Denizli şıkkı bizim için doğru cevabımızdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, A kitapçığı 5. soruyla devam ediyoruz. Şimdi sorumuzda diyor ki Salih ile Mert'in toplam 390 TL paraları varmış. İkisi de şekildeki verilen kıyafetten birer tane almış. Yani hem bir tane Salih almış, bir tane de Mert almış. Yani toplamda 30 30 60 TL para harcamışlar. O zaman toplamda 390 TL'leri varsa iki tane de gömlek aldıkları için her biri 30 TL'den 60 lira harcıyorlar arkadaşlar. Geriye 330 TL paraları kalıyor. Şimdi sorumuza devam edelim. Yapılan harcamalardan sonra evet Salih'in kalan parası, Salih diyelim buraya. Buraya da Mert diyelim arkadaşlar. Kalan parası Mert'in kalan parasının iki katı. Bildiğimiz kat problemleri. O zaman ben burada bir kat var dersem Salih'in parası iki kat. İkisinin toplam parası ise 3 kat olacak arkadaşlar. Zaten ben 3 katın yani her ikisinin toplam kalan parasını az önce 330 bulmuştum. Bir katı bulmak için ne yapacağım? 330'u 3'e böleceğiz arkadaşlar. 1, 3 kere var. Kalan 0. 3'ü indirdik. 3'ün içinde 3 gene bir kere var. 3 kalan 0, 0, 0. Yani bir katın değeri 110. Bir katın değeri 110 ise Mert 110. Salih de bunun iki katı olduğu için 110 çarpı 2'den 220. Ama bizde sorudan ne istediğine dikkat edin. Mert'in başlangıçtaki parası. Mert'in şu an son durumda harcadıktan sonra 110 TL'si var. Zaten bu bir tane gömlek aldığı için o gömlek aldığı fiyatı da eklediğimiz zaman toplamda başlangıçta arkadaşlar 140 TL. Evet arkadaşlar, A kitapçığı 6. soruyla devam ediyoruz. Güzel bir sorumuz, kolay bir sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde yukarıdaki sayı bulmacasında yer alan bir sayının okunuşu verilmemiştir? Şimdi ilk sayımıza bakalım. A şıkkından baktım. 74.000. 74.000.
382. 382. Baktığım zaman zaten arkadaşlar şu yatay sırada verilmiş. B şıkkına bakıyorum. 19.250. Şuraya yazalım. B şıkkı 19.250. Zaten dikkat ettiğiniz üzere arkadaşlar böyle bir sayı yok. Ama tabii ki biz kontrol amacıyla diğerlerine devamını ettirdim. 34.895. Baktığım zaman 34.895 dikey sırada verilmiş. D şıkkına bakalım. 31.000 ne demiş arkadaşlar? 131. Dikkat ettiyseniz ilk yatay sırada da bu verilmiş. O zaman verilmeyen şık az önce okuduğumuz 19.250. Evet arkadaşlar, A kitapçığı 7. sorumuzu devam ediyoruz. Bakın yukarıda bir bilgi vermiş. İki çarpanı bulunan bir çarpma işleminin sonucu tahmin edilirken çarpanlardan biri ya da ikisi en yakın onla yuvarlanabilir. Hani illa ikisi ya da biri olacak şart yok. Hangisini istiyorsanız yapabilirsiniz işleminize göre. İşlemlerin hangisinin tahmin sonucu arasındaki fark en çok? Şimdi ben ilk çarpanları en yakın onluklarına göre yuvarlayacağım. Şimdi 34 onluk olarak baktığım zaman en yakın onluğu şöyle üzerine yazalım 30. 28'in en yakın onluğu 30. 22'nin en yakın onluğu 20. 16'nın en yakın onluğu 20. Şimdi çarpma işlemlerini yapalım. Birinci işlemimiz 30 çarpı 5'ten arkadaşlar 150. İkinci işlemimiz 30 çarpı 6'dan 180. Üçüncü işlemimiz 20 çarpı 7'den 140. Dördüncü işlemimiz 20 çarpı 8'den 160. Bize de sorduğu soru aşağıdakilerden hangisinin farkı en çoktur? Şimdi 1 ile 2'ye baktığımız zaman 150 ile 180 arkadaşlar çıkartma işlemi yaptığımız zaman 180'den 150'yi çıkardığımız zaman arkadaşlar farkları 30 gibi. İkinci ve B şıkkına bakalım. Birinci ve dördüncü. Yani 150 ile 160 arasındaki fark 160'tan 150'yi çıkardığımız zaman farkları 10. Ceyhan şıkkına bakıyoruz. İkinci ve üçüncü yani 150, 180 ile 140'ın farkını soruyor. Onu da buraya yapalım arkadaşlar. 180'den 140'ı çıkardım. Farkları 40. D olarak da arkadaşlar 3 ile 4'ün arasındaki fark yani 160 ile 140 arasındaki fark da 20. Bize de farkları arasındaki farkın en çok olanını sorduğu için doğru cevabımız 40.
Evet arkadaşlar, A kitapçığı 8. soruyla devam ediyoruz. Bu gerçekten güzel bir sorumuz arkadaşlar. Tamamen dikkat isteyen bir soru. Şimdi Erdinç 4 paket şekeri birer birer şekildeki tartılarda tartıyor ve bu tartının birler ve onlar basamağındaki sıfırlar her zaman sabittir. Yani tartıyı diyor ki arkadaşlar en yakın yüzlüğe yuvarlayarak tartma işlemi yapıyormuş arkadaşlar. Buna göre en ağır şeker paketi ile, yani bu paket ile en hafif şeker paketi olan bunun gerçek ağırlıklarının toplamı. Ya bu tartılar bunların arkadaşlar yüzlüklerine göre yuvarlanmış hali olduğu için demek ki ben seçebileceğim en yüksek sayıyı seçmem lazım. Şimdi ben 1500 olacak şekilde, yani en yakın yüzlüğüne yuvarlanmış hali 1500 olan seçebileceğim en büyük sayıyı seçmek istersem 1549 demem lazım arkadaşlar. 50 deseydim bir üstü yuvarlayacaktım çünkü, yani 1600'e. En az şekerin de aynı şekilde 1000 gram demiş arkadaşlar. 1000 gramı seçebileceğim en yüksek ağırlıkla seçmem lazım gerekiyor. Gene birincisinde aynı olduğu gibi 1049 dememiz lazım arkadaşlar. 1050 deseydim bir üstte, yani 1100'e yuvarlanacaktı. Bizden de bu ikisinin toplamını soruyor arkadaşlar. Hemen şuraya işlemimizi yapalım. 1549 ile 1049'u toplamamızı istiyor. 9 9 daha 18 arkadaşlar. Elde var 1. 4 4 daha 8, bir de elde vardı 9. 5 0 daha 5. 2'yi topladık. Yani 2598 olan bu. Evet arkadaşlar, A kitapçığı 9. sorumuza devam ediyoruz. Güzel bir soru daha karşımıza. Tamamen yeni nesil güzel bir soru arkadaşlar. <coughs> Osman Bey resim çerçevelerini evinin duvarına şekildeki gibi asıyor ve bu çerçevelerin bulundukları yerlere ait bazı uzunluk değerleri şekilde veriliyor arkadaşlar. Duvarın yerden yüksekliği 300 santim, çerçevelerin yerden yüksekliği 120 santim. O zaman 300'den 120'yi çıkartırsak eğer arkadaşlar, geriye kalan 180 bizim için şu kısmın uzunluğu oluyor. Şimdi devam edelim. Buna göre soru işareti olan yere hangi sayı yazılmalıdır? Şimdi buranın tamamı 180'di dikkat ederseniz. 180'den ben 150'yi çıkartırsam arkadaşlar farkları olan 30 şu parçanın uzunluğu. Aynı mantıkla yine burası 180'di. Yine bu sefer de 180'den 130'u çıkardığım zaman farkları olan 50 ise buradaki sarı parçanın uzunluğu. Sarı parça 50. Yatay olan parçamız 30. Topladım burası 80. Tamamı 180'di. O zaman 180'den sarı ile 50 ile 30'un toplamı olan 80'i çıkartırsak geriye kalan 100 bizim soru işareti olarak gösterdiğimiz yerdir.
Evet arkadaşlar, A kitapçığı 10. sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki tabloda bir yıl içerisindeki 3 derginin abone sayılarındaki değişim verilmiş. Bilim dergisi, spor dergisi ve çocuk dergisinin yıl içindeki başlangıçtaki abone sayıları ve yıl sonundaki değişim miktarları aşağıdaki tabloda gösterilmiş. Yıl sonundaki bu dergilerin abone sayılarına göre sıralanışı arkadaşlar, spor dergisi en fazla, sonra çocuk dergisi, sonra da bilim dergisi olabilmesi için soru işareti yerine hangi sayı yazılmalıdır diyor arkadaşlar. Şimdi o zaman bilim dergisinin ve spor dergisinin yıl sonundaki miktarlarını bulalım. Şimdi bilim dergisi 95.670'miş başlangıçta, sonra 4200 arttırılmış. Toplayalım 0, 7, 8, 9, 9. Yani hemen altını yazalım. 99.890, 99.870 arkadaşlar. Bizim için Bilim dergisinin yeri arkadaşlar. Hatta şuraya şöyle gösterelim. Bilim dergisi diyelim şuraya. 99.870. Şimdi aynı şekilde arkadaşlar spor dergisini bulalım. Spor dergisindekini de kırmızıyla yazalım arkadaşlar. Başlangıçta 87.940'mış. Artış 12.060 olarak gerçekleştirilmiş. 0, 4, 6 daha 10 elde var 1, 9, 0, 10, 1 de elde vardı 10, elde var gene 1, 7, 2 daha 9, 1 de elde vardı gene 10, gene elde var 1, 8, 1 daha 9, 1 de elde vardı gene 10. Yani son durumdaki spor dergisi bizim için arkadaşlar tam olarak 100.000. Bize diyor ki çocuk dergisindeki azalış miktarı kaç olursa spor olan 100.000'den küçük, bilim olan 99.870'ten daha büyük bir sayı olsun. Bunu sağlayan tek bir şıkkımız vardı arkadaşlar. Bursa şıkkı. Tabii gene <coughs> ispatını yapalım. 102.580'den arkadaşlar bizim azalış miktarımız 2705 olursa şimdi çıkartalım. Sıfırdan 5 çıkmayacağı için elde aldım. Burada 7 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 5 çıktı. 5. 7'den 0 çıktı. 7. 5'ten 7 çıkmaz. Gene elde aldım arkadaşlar. 15'ten 7 çıktı. 8. Burada 1 kalmıştı. 1'den 2 çıkmayacağı için gene elde aldım. 11'den 2 çıktı. 9. Burada zaten 9 kaldı. Yani son durumdaki bizim için çocuk dergisi 99.875. Dikkat ettiyseniz hem bilimden fazla hem spordan az. Benim için doğru cevap Bursa arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, A kitapçı 11. sorumuza devam ediyoruz. Şimdi bize demiş ki aşağıdaki şekilde yan yana dizilen 9 tane yumurta koli yumurta gösterilmiş arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz her kolinin içinde 4 tane ön sırada ve 4 tane arka sırada olmak üzere toplamda da 8'er tane var. Ona dikkat edin. Şimdi bu kolilerdeki toplam yumurta sayısını bulmak isteyen iki arkadaşın söyledikleri işlemler aşağıda verilmiş. Hangisinin yaptığı işlem doğrudur ya da hangilerinin yaptığı işlem doğrudur, bize bunu soruyor. Şimdi Ayaz demiş ki arkadaşlar, önce bir kolideki yumurta sayısını bulurum. Evet, 8 tane demiştik. Sonra bulduğum sayıyı koli 9 tane koli olduğu için 9 ile çarparım. Evet, 8 ile 9 koli oldu her koli için 8 tane olduğu için. Şu an 72 tane var ve bize de demiş ki arkadaşlar, yaptığım işlem şu. Bakalım doğru mu? Her sırada 4 tane vardı. 2 sıra olduğu için çarpı 2 ile her kolide 8 tane var demiş. 8 çarpı 9 72. Evet, Ayaz doğru bir işlem yapmış. Şimdi gelelim diğer tarafa. İpek de demiş ki önce bir sıradaki yumurta sayısını bulurum. Yani şu şekilde bir sıra, bir de bunun arka sırası var tabii ki de arkadaşlar. Bulurum. Sonra iki sıra olduğu için arkasında da onu 2 ile çarpalım. Her sırada bakın kolide 4 tane var. Ön sıra için konuşuyorum. 9 tanesi olduğu için 9 çarpı 4 demiş ve 2 sıra olduğu için çarpı 2 demiş. Bakalım doğru mu? 4 çarpı 9 36. 36 çarpı 2'den cevabımız gene 72. Önceki arkadaşımız da 72 idi. O zaman aslında İpek ve Ayaz her ikisinin de işlemi bizim için doğru bir işlemdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, A kitapçı 12. sorumuza devam ediyoruz. Şimdi yandaki şekilde tahta blokların bir kutu üzerine üst üste konulmasıyla oluşturulmuş 85 santim uzunluğunda bir kule gösterilmiş. Ve tahta blokların her birinin yüksekliği 3 santim. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi oyunu oynayan arkadaşlar Ece, Mete ve İrem sırayla bu kulelerden birer tane tahta blok alarak oyun oynamaya devam edecekmiş. Oyuna Ece başlayacak, ardından Mete, sonra da İrem. Şimdi buraya dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi Ece başladı. Mete devam etti. İrem ise en son bitirecek ve geri başa dönecek. Sıralama bu şekilde devam edecek. Şimdi oyuna başladıktan sonra Mete 5. kez tahta blok alınca oyun bitiyor. Şimdi bakalım. Birinci tahta bloğu aldı, ikinciyi bu da aldı, bu da aldı. Herkes şu an birer tane aldı. İkinciyi aldı, ikinciyi aldı, ikinciyi aldı, üçüncüyü aldı, üçüncüyü aldı, üçüncüyü aldı, dördüncüyü aldı, dördüncüyü aldı, dördüncüyü aldı, beşinciyi aldı, beşinciyi aldı Burada bitti. Yani Ece 5 tane aldı. Mete 5 tane aldı. İrem de bittiği için Mete'de İrem 5.'yi alamadı. 4'te kaldı. Yani toplamda baktığımız zaman arkadaşlar 5, 5 daha 14 daha 14. Yani 14 tane çubuk alınmış. 14 çubuğu 3 ile çarptığımız zaman arkadaşlar 4 kere 3 12, elde var 1, 3 kere 1 3, bir de elde vardı 4. Yani kulede 42 santimlik bir azalma meydana gelecek. 85'ten 42'yi çıkartırsa bulacağımız 43 sonucu arkadaşlar bizim için doğru. Evet arkadaşlar, A kitapçığı 13. sorumuza devam ediyoruz. Ömer Bey evinin duvarından 1250 santim uzaklıkta bir ağaç dikiyor ve daha sonra evinden 300 santim uzaklıkta başka bir ağaç dikiyor. Ve ağaçlar arasındaki mesafeler eşit. Şimdi o zaman ben şu kısmın bir uzunluğunu bulalım arkadaşlar. Yani 3000'den 1250'yi çıkardığım zaman çıkaralım 0, 10'dan 5 çıktı 5, 9 kaldı 7, buradan 2'den 1 çıktı 1. Yani şurası 1750. Eğer iki ağaç arası 1750 ise bu iki ağaç arası da arkadaşlar 1750. Bize neyi soruyor? Üçüncü ağacın eve olan uzaklığı. Yani buranın tamamını soruyor. Hemen toplayalım. 1750 <clears throat> artına 1750 daha, altına 1250. Ya da bunu böyle toplamak istemeyen varsa zaten şuraya kadar 3000'di. 3000'in üzerine 1700 ekleseniz de benim için zaten gene aynı cevabı verecek. 1750 topladığımız zaman 4750 bizim için arkadaşlar doğru cevabımız Ceyhan. Evet arkadaşlar, A kitapçığı 14. sorumuza devam ediyoruz. LÖSEV yararına düzenlenen kampanyada birinci gün 1453 kişi, ikinci gün ise 1938 kişi gönüllü olmuş ve bize toplamda kaç kişi gönüllü olmuştur diyor. Hemen toplama işlemimizi yapalım. 3, 8 daha 11, 11'in 1'i elde var 1. 5, 3 daha 8, bir de elde vardı 9, eldemiz ortadan gitti. 4, 9 daha 13, 13'ün 3'ü gene elde var 1, 1, 1 daha 2, bir de elde vardı 3. Yani 3391 bizim doğru cevabımızdır. Evet arkadaşlar, A kitapçığı son sorumuz 15. sorumuzda devam ediyoruz. Şimdi yukarıda dikkat ettiyseniz bir çarpma işlemi verilmiş ve bu çarpma işleminde kare ve diğer kısma gelecek yerlerine gelecek sayıların toplamı kaç olarak soruluyor. Şimdi bakalım.
Şimdi 5'i bir sayıyla çarpmışım, 0 ile bitmiş. Şimdi mantıken 5'i 2 ile çarpabilirim, 4 ile çarpabilirim, 6 ile çarpabilirim, 8 ile çarpabilirim ya da 0 ile çarpabilirim. Yani çift sayılarla çarptığım sürece 0 ile bitecek. Ama aynı şekilde 315 sayısını bir sayıyla çarptığım için bir kere zaten 4 basamaklı bir sayı elde ediyorum. Otomatikmen şu kısımları elerim, yani ya 4 olabilir, ya 6 olabilir ya da 8 olabilir diyelim. Şimdi 4'ten başlayalım. 4 kere 5 20. 20'nin 0'ı elde var 2. 4 kere 1 4. 2 de elde vardı 6. Evet, şu ana kadar işlemimiz doğru gidiyor. 4 kere 3 12. Evet, şu an işlem doğru bulundu arkadaşlar. 1 kere 5 5, 1 kere 1 1, 3 1 kere 3 3. Bu da doğru. İşlemimizin sonucuna bakalım. 0, 6 5 daha 11. Evet, elde var 1. 2 1 daha 3, bir de elde var 4. Bu da doğru. 3 1 daha 4. Demek ki işlemimiz doğru yapılmış. Yani 4'ün ve 2'nin toplamından cevabımız 6.